Daha şu koltuğu tak da ondan sonra çekelim. Lan benim cevayedek geliyor. Gelme gelme.
Çekiyor mu?
Yol ver.
Ver ver ha o da. Biraz sallı.
Bir değil hangi?
Bir dedin ha ya bunu.
Değil bu yan oğlum.
Bir oğlum mu işte bak bu ağır takıyor bak.
He.
Bu bir işte.
Bile bakıyor lan.
Ya.
Nasıl çekiyor lan?
Lan aman yavaş.
Oğlum Cihan'ı arabaya vuracak lan.
Bir de fren yok diyor. Bak hızlanıyor.
Tamam ben de geldim.
E nasıl durdu orada bu?
Debre şey koyuverdi mi duruyor.
Hı, gazdan çekti mi duruyor?
Hı.
E tamam, frene gerek yok o zaman.
Lan yok diyoruz da bu fren istiyor.
Filmde Kara Yusuf var ya. Ha, o gibi değil mi? Kara Yusuf mu? Lan bunu babası zor kullanır ya. Kullanır mı?
Kullanamaz abi. Bunu kendi kullanır.
Ulan tekerleğe sarıp gidiyor, yamuk duruyor.
Yapacağın işi. Ulan geliyor. <laughs> Aga be ben yine. Tam oraya göre lan.